Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Allah'a hamdü senalar olsun ki Ramazan ayına kavuştuk arkadaşlar. Ramazan, Efendimiz aleyhissalatu vesselama bol bol salatu selam getirme, bol bol onun sünnet-i seniyelerini yerine getirme ve onları yerine getirerek istikamette kalma ayıdır. Öylesine bir dengelenme ayıdır ki diğer ayları, hatta diğer yılları ve bir ömrü kuşatacak bir bereket getirir insana. İçinde öyle bir bereket saklar ki bir insan ömrüne bedeldir. O geceyi yakalamak, Ramazan'ın son günlerinde özellikle o gece için ayrı bir gayret etmek insana Allah'ın izniyle bir ömür yaşamış gibi büyük bir ecir, büyük bir bereket getirir. Ramazan ayında insan şunu çok iyi anlamalıdır. Neden bu Ramazan tarif edilirken başı rahmet, ortası mağfiret, sonu da cehennemden kurtuluştur diye tarif ediliyor? Çünkü Ramazan ayına kadar insan türlü günahlara düşebilir. Cenab-ı Hakk'ın rahmetiyle insan hani nasıl Kabe'ye ilk gittiğinde bir iki gün adeta günahlardan arındığını hisseder, daha sonrasında Kabe'leşir, daha sonra orada namazlaşır, ayrı bir buğut yaşar, ayrı bir his yaşar. İşte Ramazan'ın ilk günlerinde de insan böyledir. Hem bedenen, hem zihnen, hem ruhen öyle ibadet dolu bir aya girer ki insan Cenab-ı Hakk'ın kendisinin elinden tuttuğunu hisseder. Bütün günahların içinden, bütün dünya meşgalesinin içinden, bütün özellikle de şu ahir zaman fitnesinin, ahir zaman maddiyatının elinden insan adeta tutar, çıkarır, kurtarır. Rahmetle bir kere daha gönlümüze nazar ettiğini Ramazan ayında Cenab-ı Hak bir kere değil, bin bir kere ilan etmiş olur. Ve kul kendisine emredileni yaptığı zaman, oruca kalktığı zaman, sahura uyandığı zaman, namazlarına dikkat ettiği zaman, kısacası Ramazanlaştığı zaman gönlünde affedildiğini hissedecek. O ortalara geldiğinde o mağfireti gönlünde duyacak, affedildiğini duyacak ve affetmeyi de öğrenecek. Kalbinde zerre kadar kin bırakmayacak. Bu sefer demirci baba gibi örsünü alıp demiri dövmesi gibi, çekicini örsünü alıp demiri dövmesi gibi aynen o şekilde de kendi kalbini dövecek ve kendi kalbinde Allah'ın izniyle isin, parın, pasın, kirin kalmadığını görecektir. Ve sonu cehennemden kurtuluştur ki onun içinde son 10 günlerde Kadir Gecesi bulunur. Kadir Gecesi'ni arar insanlar. Özellikle ibadetini ayrı bir yoğunlaştırır, ayrı bir zekat verir, ayrı bir fitre verir, ayrı bir sadaka verir. Dilinde zikirler ayrı bir dolaşır ve öylesine Cenab-ı Hakk'ın rahmetinden öylesine beslenir ki inşallah affedilenlerden ve inşallah cehennemden azat edilenlerden olur. Hani ne diyoruz duamızda?
Allah'ım bizi cehennemden halas eyle diyoruz ve bunu 3 kere diyoruz ve Firdevs'i de istiyoruz. Allah'ım cenneti ver, cennette Firdevs'i ver, Firdevs'te Efendimizin komşuluğunu ver diyoruz. Zira insanın cehennemden Allah'a 3 kere sığınması, cenneti de 3 kere dilemesi bile Allah'ın izniyle cennetin ve cehennemin de Allah'ım cehennem der ki getirme bunu bana. Cennette der ki ya Rabbi o kulunu bana getir. Öylesine bir aşk ve iştiyaka düşer. Adeta insan cennetin muradı olur. İşte cennetin muradı olmak adına Allah'ın elimizden tuttuğu şu rahmet ayında, şu Ramazan'da günahların yakılıp, yıkılıp, tükenip bittiği, rahmetin, mağfiretin, Cenab-ı Hakk'ın Rahman, Rahim ve Gaffar isimlerinin çok ciddi manada duyulduğu şu Ramazan'da insan adeta ötelere göçmüş gibi hisler hissedebilir. Cenab-ı Hak hepimizi inşallah hani yok mu dua eden duasına icabet edeyim, yok mu bir şey isteyen istediğini vereyim, yok mu bağışlanma dileyen bağışlayayım işte deyip de o verdiği kulları var ya, Cenab-ı Hak bizi onlardan eylesin. Cenab-ı Hak hani böyle Ramazan biterken yahu keşke bitmeseydi diye kendi içimizde öylesine onu uğurlarken bile hasretine düşmekle kıymetini bilenlerden eylesin. Cenab-ı Hak bize Ramazan'ı lütfettiyse bu Cenab-ı Hakk'ın bize olan sevgisinin işaretidir. Biz de ibadetlerde seni, seni Allah'ım diyerek, senden seni istiyorum Allah'ım diyerek, cennetten öte cenneti cemalini istiyorum Allah'ım diyerek bütün aşkımızı, şevkimizi, iştiyakımızı gönül dualarımıza, o tazarrurlara, o niyazlara dökmeliyiz. Allah'ın izniyle insanlar, hani Resulullah Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ya, eğer kullar Ramazan ayının faziletlerini bilselerdi, bütün senenin Ramazan olmasını temenni ederlerdi. Evet, Ramazan'da yapılan ameller diğer aylarda yapılanlara göre Allah katında daha değerlidir ve daha çok sevaba ve hayra ulaşmaya vesiledir. Bu sebeple arkadaşlar Ramazan'ın bir anını bile boş geçirmemek için insan ölesiye bir gayret sarf etmelidir. Her mümin diğer aylarda kıldığı 5 vakit namaza bir 5 vakit daha eklemeye, her gün okuduğu bir cüz Kur'an'a belki birkaç cüz daha ilave etmeye, bol bol sadaka dağıtıp böylesine bütün akrabayı talukatı en başa alarak bütün yetimleri, garipleri, hastaları gözetmeye bir kere daha insan bilenmeli, nefsine karşı bir kere daha azmı cezmi kastedip, şeytana karşı bir kere daha azmı cezmi kastedip Cenab-ı Hakk'a doğru yönünü dönmeli ve ben geldim Allah'ım demeli. Ve Cenab-ı Hakk'ın kendisini kabul etmesi adına ibadet-ü taatlarda inşallah ayrı bir derinlik göstermelidir.
Cenab-ı Hakk'ın Ramazan'da öylesine bereketleri vardır ki arkadaşlar. Hepsi birbirinden güzeldir. Herkes de kendi gönlünce onu duyar ve hisseder. Çünkü Cenab-ı Hakk'ın her kulu özeldir. Her kul kendi kalbince Cenab-ı Hakk'ı duyar. Onun nimetlerine şükreder. Dünyadaki hikmetleri seyreder. Marifetullah'tan, Allah'ın o güzel işlerinden, o marifetli o güzel işlerinden, Cenab-ı Hakk'ın nazar ettiği her şeyden, bir hikmete binaen yarattığı her şeyden Allah'ın sevgisine varır. Bir hayret makamında bir aşka, bir şevke, bir cezbeye gelerek Cenab-ı Hakk'a varır ve Cenab-ı Hakk'ı söyler de söyler. İşte Cenab-ı Hak Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a Ramazan'ı yaşatmış ve biz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Ramazan'ına baktığımızda da Ramazan'ı nasıl geçirmemiz gerektiğini görüyoruz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın o güzel zevcesi, pak zevcesi, anamız Hazreti Hatice'nin ifadeleriyle Ramazan ayının son 10 günü gelince diyor, Resulullah gecelerini ibadetle ihya eder, ailesini uyandırır, dünyadan el etek çeker ve kendisini de bütünüyle Allah'a kulluğa verirdi diyor. İşte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sadece ibadet etmekle yetinmemiş arkadaşlar. Hayru hasenat adına ne varsa hepsini yapmaya, böylece Allah'a yakınlık yolunda mesafe almaya gayret etmiştir ki İbni Abbas radıyallahu anhuma şöyle demiştir. Resulullah aleyhissalatu vesselam insanların en cömerti idi. Cömertliğin zirveleştiği anlar ise Ramazan'da Cebrail aleyhisselam ile buluştuğu zamanlardı. Cebrail aleyhisselam Ramazan'ın her gecesinde Efendimiz ile buluşur, Kur'an'ı mukabele ederlerdi. Bu dönemlerde o Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hiçbir engele takılmaksızın hızla esen bereketli bir rüzgardan daha cömert olurdu. Cenab-ı Allah bu zaman diliminde garibin, yetimin elinden tutan, sadakayı bol verenlerden eylesin. Zira kıymetli arkadaşlar, sadaka, salavat insana öylesine hızlı mesafe kat ettirir ki Allah'ın izniyle daha Ramazan'ın başında rahmetken o mağfireti iliklerinizde duyduğunuzu hissedersiniz. Zira Cenab-ı Hakk'ın yetimlere, gariplere ayrı bir nazarı vardır. Anneye Allah bir merhamet, babaya şefkat vermiştir. Doğrudan rahmete insan bunlarla bağlanır. Ama bir insandan Allah bunları almışsa doğrudan kendi o kalbe nazar ediyor demektir. O yetim doğrudan Cenab-ı Hakk'ın nazargahıdır. Peki veren el alan elden üstünse, insan Cenab-ı Hakk'ın nazar ettiği o yetime de bakıyorsa demek ki işte o bakan insana da Cenab-ı Hakk'ın ayrı bir nazarı vardır. Onlardan olmak lazım, veren el olmak lazım, cömertleşmek lazım. Zira Cenab-ı Hak cömerttir. Cenab-ı Hak cömertliği de kullarından istemiştir ve dünya malından insanın ölmeden evvel kopması demektir cömertlik. Allah'ın hazinesine varması demektir. Verdikçe Cenab-ı Hakk'ın da kendisine verdiğini hissetmesi, bilmesi, imanını bir kere daha hakkal yakin surette tazelemesi demektir ki Cenab-ı Hak bunu hepimize nasip etsin. Allah muttakilerden eylesin. Kur'an-ı Kerim'de muttakileri Cenab-ı Hak tarif ederken ne diyor? Allah yolunda da kendilerine infak edilenlerden verirler. Kendi Allah yolunda harcarlar. Yani Hakk'ın rızası istikametinde harcamak, Cenab-ı Hak emrettiği için vermek, ilk başta verilmesi gerekenlerden başlayarak sonra herkese bunu vermek, gücü yettiği kadar vermek ve daha fazlasına da güç yetirmek adına Cenab-ı Hak'tan dua dua imkan istemektir. Cenab-ı Hak Cevvad-ı Kerim'dir. O cömerttir. Cenab-ı Hak bizi de cömertlerden eylesin. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize nasıl Ramazan, nasıl oruç, nasıl teravih, nasıl teheccüd, bunların hepsini nasıl uygulamamız gerektiğini göstermiş. Yeter ki biz Allah'ın izniyle Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın sünnet-i seniyesine uyma noktasında gayret edelim ve Cenab-ı Hak'tan bunu isteyelim. Kendi benliğimize, kendi ilmimize, kendi kalbimize, kendi ibadetimize güvenmeyelim. Ramazan acizliğin, fakirliğin, garipliğin hissedildiği, gönülde bir yudum suyun bile ne kadar çok arzulandığı bir aydır. İşte ben bu kadar acizim Allah'ım demektir. O zaman oturalım kalkalım arkadaşlar. Cenab-ı Hak'tan sünnet-i seniye çizgisinde kalma adına, sırat-ı müstakimde olma adına Cenab-ı Hak'tan yardım dilenelim ve şunu diyelim, gönlümüzde hissede hissede Allah'ım katından gelecek her hayra muhtacım diyelim ve inşallah Ramazan'ı oruç ile hastalıksız bir şekilde tamamlamak adına Allah'tan yardım dileyelim. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu ayda tutulacak oruç hakkında şöyle buyurmuştur arkadaşlar. Herhangi bir özrü olmaksızın Ramazan'da bir gün oruç kaçıran kimse bunun yerine yıl boyu oruç tutsa yine de Ramazan'daki o bir günün sevabına nail olamaz. Evet. Bu ayda her gece belki binlerce gece, belki milyonlarca günahkar kul Allah'ın af ve merhametine mazhar olur, bilemiyoruz. Cehenneme müstahak iken cennete layık hale gelir. Bu ayda rahmet kapıları açılır, ameller kat be kat fazlasıyla yazılır, değerlendirilir. Yine bu ayda oruçlu birine iftar ettiren kimsenin amel defterine, o kimsenin oruçtan kazandığı sevabın bir misli daha yazılır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuştur arkadaşlar. Kim bir oruçluya iftar ettirirse oruç tutan kadar sevap kazanır. Oruçlunun sevabından da hiçbir şey eksilmez.
İşte arkadaşlar bunu kaçırmamaya çok dikkat edelim ve bu konuda birbirimize dua arkadaşı olalım. Sahurlarda, seherlerde inşallah birbirimize dua edelim. Hızlı yol almak adına Hızır Aleyhisselam'ı böylesine bir aksakallı bir şekilde kapımıza gelecek diye beklemeyelim. İşte size salavatı birisi tavsiye ediyorsa sizin için Hızır odur. Siz birisine namaz anlatıyorsanız o kişi için Hızır sizsiniz. İşte kapımıza gelmiş Hızır gibi bir Ramazan var. Gel diyor biraz daha insan ol. Yetime garibe el uzat. Gel diyor şu imanını artır, daha güzel Müslüman ol. İbadette derinleş. Hele hele şu günlerde ahir zamanda herkesin kendi evine kapandığı adeta ciddi bir sorgulanmaya kendisini nefis muhasebesine tabi tuttuğu şu günlerde kabirdeki yalnızlık gibi Allah diyelim. Zira en sevdikleriniz dahi sizinle kabirde bir gece kalmaz. Hepsi çeker gider de yapayalnız kalırsınız. Bir Rabbiniz kalır, bir siz kalırsınız. O yüzden Allah Allah demek lazım. Tende bu nefes var iken, bu can hala bu tenden çıkmamışken ve dünya bizi bu dünyadan kovmamışken, haydi çık git dememişken oturalım, kalkalım. Bütün fırsatları değerlendirerek, bütün nefesleri değerlendirerek Allah diyelim. Hele hele günümüzde birçok insana ulaşmak sosyal medya vesilesiyle çok mümkündür. Biz bu imkanları iyi kullanırsak başkalarına bir şey anlatma adına tebliğin üzerimize farz olduğunu hatırlayarak bu yanımızı hep canlı tutma adına insanlara mutlaka bir şeyler göndeririz, bir şeyler paylaşırız. Herkes kendi ilmince amel etmeli. Bir tasarımcı kendince güzel şeyler tasarlamalı, insanlara yollamalı. Bir öğretmen kendi dilince anlatmalı. Bir şair kendi dilince yazmalı. Bir esnaf kendi gönlünce vermeli. Emredildiği gibi gönlünü de o konuda terbiye etmelidir. İşte Ramazan'a fikren hazırlanan insanlar Allah'ın izniyle Ramazan'da orucu da, teravihi de, sahuru da Allah'ın izniyle çok güzel değerlendirirler. Ve Kur'an ile meşgul olma çok önemlidir arkadaşlar. Kur'an-ı Kerim Ramazan ayında nüzul edilmiştir. Bu açıdan Ramazan aynı zamanda Kur'an ayı olarak bilinir. Müminlerin hidayet kaynağı olan Kur'an, her zaman için okunup düşünülmesi ve üzerinde derin derin tefekkür edilmesi gereken bir kitaptır. Zira mümin Kur'an'a her şeyden daha fazla muhtaçtır. Maddi hayatını devam ettirebilme adına ekmek, su, hava ne ise manevi hayat açısından da Kur'an onu ifade eder. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hayatını insanları Kur'an'a çağırmak ve onunla amel etmelerini temin etmek için geçirmiştir. Ashab-ı kiram efendilerimiz, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bilhassa namazlarda uzun uzun Kur'an okuduğundan bahseder. Efendimiz kendisi Kur'an okuduğu gibi Ayrıca ashabından bazılarına da okutup dinlemiştir. Çünkü Efendimiz onlardan dinlemeyi de severdi. Ramazan ayı geldiğinde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Kur'an ile meşguliyeti daha da artar, ona ayrı bir ehemmiyet gösterirdi. Kur'an ile meşgul olmanın faziletine dair çok hadis vardır arkadaşlar. Mesela Hz. Ebu Umame'den arkadaşlar rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Kur'an okuyunuz çünkü Kur'an kıyamet gününde kendisini okuyanlara şefaatçi olacaktır buyurmaktadır. Yine arkadaşlar başka bir hadis-i şerifte ise Resulullah Kur'an-ı Kerim'den okunacak her harf için sevap vardır ve bu sevaplar 10 katı olarak kişinin sevap hanesine yazılır. Mesela Elif, Lam, Mim bir harften ibaret değildir. Elif bir harf, Lam bir harf, Mim de bir harftir buyurmuştur Efendimiz. Yine Hazreti Ayşe'den rivayet edildiğine göre Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor arkadaşlar. Kur'an'ı okumada mahir, onu gereği gibi güzel okuyan kimse, vahiy getiren şerefli ve itaatkar meleklerle beraberdir. Öte yandan bu hususta mahir olmayan, Kur'an okurken zorlanan, onu kekeleyerek zorlukla ancak okuyabilen kimseye ise bu haline rağmen Kur'an okumaya devam ettiği için iki kat sevap vardır. İşte arkadaşlar, Kur'an'ı öğrenip okumanın yanında onu başkasına öğretmenin de Allah katında büyük bir değeri vardır. Hz. Osman bin Affan'dan radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Efendimiz şöyle buyurmuştur. Sizin en hayırlılarınız Kur'an'ı öğrenen ve öğretenlerinizdir. Kendisine gıpta edilecek iki kişiden biri de arkadaşlar Kur'an'la meşgul olandır. İbni Ömer'den radıyallahu anhuma rivayet edildiğine göre Efendimiz şöyle buyururlar. Sadece şu iki kimse gıpta edilmeye layıktır. Biri Allah'ın kendisine Kur'an ilmi verdiği ve gece gündüz onunla meşgul olan kimse, diğeri de Allah'ın kendisine mal verdiği ve bu malı gece gündüz onun yolunda harcayan kimse. Cenab-ı Hak bizi bunlardan eylesin arkadaşlar. Bu iki zümreden inşallah olmaya, hem Kur'an ilmine sahip hem de cömert bir insan olmaya Cenab-ı Hak inşallah bizi layık eylesin. Abdullah bin Amr'ın rivayet etmiş olduğu şu hadisten ise arkadaşlar insanın ahiretteki derecesinin okuduğu Kur'an'a göre olacağı anlaşılmaktadır. Evet arkadaşlar, şu hadisi şerife çok dikkat edin. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, her zaman Kur'an ile meşgul olan kimseye şöyle denecektir. Oku ve yüksel. Dünyada tertil ile okuduğun gibi burada da tertil ile oku. Şüphesiz senin merteben okuduğun son ayetin yanındadır. Evet.
Kıymetli arkadaşlar, içinde Kur'an okunup müzakere edilen evleri Allah'ın rahmeti sarıp kuşatır. Ebu Hureyre'den rivayet edildiğine göre Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuştur. Bir topluluk Allah'ın evlerinden bir evde toplanır. Allah'ın kitabını okur ve aralarında müzakere ederlerse, üzerlerine sekine iner, onları rahmet kaplar ve melekler etraflarını kuşatır. Allahu Teala da o kimseleri kendi nezdinde bulunanların arasında anar. Allah arkadaşlar böyle andıklarından eylesin. Rabbim bizi buna layık eylesin. Cenab-ı Hak kendi yolunda Kur'an'ı ile meşgul olan ve bunu öğretenlerden ve Kur'an-ı Kerim'in okunmasına ve yayılmasına gayret eden insanlardan eylesin. Ve arkadaşlar Kur'an hafızı eylesin Allah. Ölmeden hepimizi inşallah hıfzı Kur'an ile şerefyab eylesin, şereflendirsin arkadaşlar. Kur'an-ı Kerim'i çokça okuyup ezberlemenin yanında asıl olan onun içindeki manaları bilmektir. Zira her ne kadar anlamadan okumanın bir sevabı olsa da Cenab-ı Hak onu biz anlayalım ve içindekilerle amel edelim diye inzal buyurmuştur. Bu manadaki bir hadisi şerifte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Kur'an okuyup onunla amel edenlerin kıyamet günündeki hallerini şu şekilde resmeder. Kim Kur'an-ı Kerim okur ve onunla amel ederse kıyamet günü ebeveynine bir taç giydirilir. Yani anne ve babasına arkadaşlar. Güneş dünyadaki bir eve konmuş olsa ne kadar ışık vereceğini tasavvur edin. Bu tacın ışığı onun vereceği ışıktan daha güzeldir. Ebeveyni böyleyse Kur'an-ı Kerim ile bizzat amel edenin ışığı nasıl olur düşünebiliyor musunuz? Bir başka hadis-i şeriflerde ise Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Kim Kur'an'ı okur, onu güzelce ezberler, helalini helal, haramını haram kabul eder ve bunlara uyarsa Allah bu sayede o kimseyi cennetine koyar. Ona hepsi cehennemi hak etmiş bile olsa ailesinden 10 kişiye de şefaat etme hakkı verir. Evet, Kur'an ile meşgul olmanın faziletlerini arkadaşlar anlatsak anlatsak bitiremeyiz. O yüzden Resulullah'ın hayatına varacağız ve bunu kıymetli arkadaşlar ruhumuzda inşallah yaşayacağız ve şundan Allah'a sığınacağız. Efendimiz hadiste buyuruyor ya, kalbinde Kur'an'dan hiçbir şey bulunmayan kimse harap bir ev gibidir. Allah muhafaza, gönlümüzü mamur edelim, gönlümüzü Kur'an ile nurlaştıralım. Birlikte de bir dua edelim. Buyurun arkadaşlar. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed bi adedi ilmike ve bi adedi malumatik. Allah'ım Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'a senin ilmin kadar ve malum olduğun işler kadar salat ile selam olsun. Ya Rabbi sana kainattaki zerreler kadar, bütün insanların ve cinlerin ibadeti kadar hamdü ile senalar olsun. Ey Rabbi Rahim'im, ne olur bizi affettiklerinden eyle. Ramazan-ı Şerif'te Kur'an'ın ile meşgul olanlardan eyle. Kur'an'daki bütün ayetlerin nuru hürmetine dünyamızı, ahiretimizi, kalbimizi nurlandır ya Rabbi. Allah'ım kabir telaşından, azabından sana sığınırız, mahfuz ve muhafaza eyle. Ey Ramazan'ın Rabbi, ey tutulan oruçların Rabbi, ey kalkılan sahurların Rabbi, ey kılınan teravihlerin, teheccüdlerin ve beş vaktin Rabbi, ey bu dini bize anlatan Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam gibi güzel peygamberimizin Rabbi, ey Kur'an'ın, Kur'an'daki ayetlerin ve Kur'an'ı getiren Cibril Emin'in Rabbi, bunlar hürmetine senden diliyoruz ve dileniyoruz ki ne olur Allah'ım bizi sevdiklerinden eyle, dünya ve ahiretimizi kolay eyle, bizi hakiki imana ermiş, senin yolunda gayreti son nefesine kadar en üst seviyede olanlardan eyle ve senin rahmetine ermiş, günahlardan arınmış olarak Ramazan'dan çıkanlardan eyle. Ramazan'ı hakkımızda aklımıza gelmeyecek kadar güzel hayırlara, binlerce Allah'ım güzelliğe vesile eyle. Dünyanın her tarafındaki Allah'ım sıkıntıları gider. Bütün insanların başındaki belaları defet. Onların gönlüne Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselamın nurundan nur ver. Allah'ım Muhammedileştir şu dünyayı. Ey Rabbi Rahim'im seni bilsinler, seni tanısınlar, seni sevsinler. Sana şükretsinler. Ne olur Allah'ım şu dualarımızda buna vesileyle bizi yabana atma Allah'ım. Ahir zamanda maddenin elinde esir olmuş, şehvetin elinde esir olmuş, kendi nefsine esir olmuş, şöhretin elinde esir olmuş, başkalarına güzel görünmenin riyanın elinde esir olmuş, adeta bir paspas haline gelmiş insanlardan değil. Ya Rabbi senin nurun ile nurlanmış, senin nazarın ile Allah'ım şereflenmiş, kalbi senin ile güzelleşmiş, güzel insanlardan eyle. Allah'ım güzel dualar etmeyi, güzel sözler söylemeyi, insanlara seni anlatmayı bizlere nasip eyle. Salatu selam ile meşgul olmayı, her dem ama her dem Allah'ım Efendimiz'e salatu selam yollamayı nasip eyle. Allah'ım bir insan gibi değil, milyon yıl yaşamış insan gibi, milyon insan gibi bizlere bereket ver ve ömrümüzü bereketlendir Allah'ım.
Ey Rabbim, daha nice Ramazanlara bizi kavuştur ve Allah'ım son nefesimize kadar bize sağlık, sıhhat, afiyet ver. Türlü belalardan, görünür görünmez hastalıklardan, inni ve cinni hastalıklardan ve belalardan, inni ve cinni şeytanların şerrinden sana sığınırız. Bizleri mahfuz ve muhafaza eyle. Gönlümüze nazar et ve gönlümüzü mamur et. Kırık yanlarımızı inşa et. Bizi yeniden ya Rabbi, yeniden, yeniden, yeniden Ramazan'da ruhunun ufkunda dirilenlerden eyle. Rabbi Rahim'im, affına geldik, bizleri affeyle. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed biadedi ilmike ve biadedi malumatik. Allah'ım Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a kainattaki zerreler kadar, senin ilmin kadar ve malum olduğun işler kadar salat ile selam olsun. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Ramazan-ı Şerifiniz tekrar mübarek olsun arkadaşlar. Cenab-ı Hakk'ın izniyle inşallah her gün saat 11'de Ramazan mukabelesi yapıyoruz. İnşallah sizler de bekliyoruz. Türkiye saatiyle 11'de dünyanın neresinden bizi dinliyorsanız sizin de arkadaşlar böylesine bu Kur'an-ı Kerim hatmi adına bu kanalı paylaşmanızı rica ediyorum. İnşallah sizin vesilenizle de nice insanlar dinlemiş olurlar. Rabbime emanet ediyorum sizleri. Allah'a emanet olun. Selamun Aleyküm.